Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber adı Trabzonlu olan ee, Tim Jabol-Folcarelli'yi anlatacağım arkadaşlar, ama anlatmadan önce sizlere ilk kanalımı göstereceğim arkadaşlar. İlk kanalda da YouTube'u ya yirmi üç Mayıs'ta ya da yirmi dört Mayıs'ta bırakmayı planlıyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar ilk kanalımın abone sayısı az, ilk kanalımın ee, yorum sayısı az. İlk kanalın beğenme ve izlenme sayısı az olduğu için ee, ya yirmi üç Mayıs'ta ya da yirmi dört Mayıs gibi YouTube'u bırakmayı planlıyorum. <clears throat> Yani aşağı dediğim gibi YouTube'u e, Mayıs'ta bırakacağım. E, aşağı ilk anda anlattığım transferler büyük ihtimalle yazın gerçekleşebilir. E, vallahi hiç belli olmaz. E, o yüzden transferleri videosunu izlemeyi unutmayın. Yanında bomba gibi transferleri videosu gelecektir ilk kanalda. O yüzden ilk kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eee O yüzden dediğim gibi ilk kanalıma abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Ben sevinirim arkadaşlar ve ee, evet, Mayıs ayı geliyor arkadaşlar. Ee, saçlarımı da yavaş yavaş kestirmem lazım. Yaz ayı gelmeden. Çünkü havalar da ısınmaya başlan-, başladı artık. Ee, neyse videoyu uzatmayacağım. Birazdan akşam ezanı okunur zaten. O suç geçiyor çünkü. Aşağı benim <coughs> ilk anda transfer videosu gelecektir. Cumartesi günü onun videosu gelecek. Pazar günü büyük ihtimalle e, video çekmem oylarını bulacaktır çünkü arkadaşlar. O yüzden e, aynen sarkabilir. Yani hiç kusura bakmayın arkadaşlar. <coughs> Ee, dediğim gibi arkadaşlar ee, yarın bomba gibi transfer videosu gelecektir kanalıma. İki kanalıma abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Ben sevinirim arkadaşlar. İkinci kanalıma da abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Ben sevinirim. Ee, yazdan göstereceğim zaten ikinci kanalı arkadaşlar. İlk kanalı gösterdim. İkinci kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten Emeğim için e, güzel videolar falan da çekiyorum ikinci kanalımda. İkinci kanalıma bir göz atmayı unutmayın arkadaşlar. O yüzden ikinci kanalım da bayağı bir güzel. Tavsiye ederim yani arkadaşlar. Eee <clears throat> Neyse bir daha göstereyim de bu kanalı. Ee, ezberleyin yani. Bu kanalı e, Onur M S'nin kanalını ezberleyin. Telefonu <laughs> istemeyeceğim. Ee, <coughs> o yüzden arkadaşlar bir yan E K P S S, bir yan YouTube. Vallahi çok zor. Ee, şu E K P S S'den de kurtulak da bari. Olayım da pazar günü. Ondan sonra zaten rahat çekerim video. Bu aralar videoları uzattım arkadaşlar çünkü <clears throat> pazar günü en kritik olan e, E K P S S sınavına çıkıyorum. Bayağı bir zor. Yani ilk sınavdan e, zor değil ama e, yeni sınav beni zorlamayacaktır. Çünkü arkadaşlar ilk sınav bayağı bir zorluydu. E, bayağı bir zorluydu arkadaşlar. Dediğim gibi bayağı bir zorluydu. E, ya inşallah ikinci sınavım daha güzel geçer arkadaşlar. Şimdiden E K P S S sınavına girecekler, girecek arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum arkadaşlar. İnşallah iyi not alırlar. Arkadaşlar dediğim gibi ikinci kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü ikinci kanalda da bayağı güzel videolar falan var. Neyse anlatalım bakalım. <clears throat> Evet. Ee, Ocak ayında da adanmıştı arkadaşlar ama bir türlü gelmedi Trabzon'a. Ee, hatta ee, Fransa ikinci e, Anaço'ya da gitmeden önce de adı alınmıştı Trabzon'la. Yani Trabzon'la hem yaz transferlerinde adı alınmıştı hem de Ocak ayında adı alınan futbolculardan bir tanesi. O yüzden gelmedi. Herhalde bu yaz büyük ihtimalle gelecektir arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben Beşiktaşlıyım. <clears throat> Gari'nin Nevovek e, şey Mol O altyapısında başlıyor. Sonrasında Nego Vek takımına gidiyor. Sonrasında Rennes B takımına gidiyor. Sonrasında arkasından kulüpsüz kalıyor. Ee, sonrasında Le Puy-Fos takımına transfer oluyor. Sonrasında Ay, Ajax, Ajax Cino takımına gidiyor. Ajax Cino ikinci ligde e, iki milyon euro e, piyasa değerine sahip oyuncu. <coughs> E, orta saha, merkez orta saha, sağ ayağını çok tehlikeli kullanıyor arkadaşlar. E, merkez orta saha, ön libero, stoper. Yani buna yeni ne desek e, yeni Camavinga diyelim arkadaşlar. Çünkü e, Trabzon bu oyuncuyu oyun tarzını Camavinga'ya çok benzetiyor Real Madrid oyuncusuna. Ben de benzetiyorum. Oyun tarzı birazcık Camavinga'ya çok benziyor. Ee, eğer Trabzon'da da iyi oynarsa Fransa milli takımına çağrılır. Çünkü yaşı da yirmi dört arkadaşlar. otuz üç maçta üç gol, beş asist, dört sarı kart, iki bin yedi yüz doksan bir dakika sahada kalmış bu oyuncu arkadaşlar. Ee, on numarada da oynayabiliyor zaman zaman. Ee, toplam kariyerinde e, seksen sekiz maçta beş gol, sekiz asist, yedi sarı kart, altı bin altı bin sekiz yüz dört <coughs> sahada kalmış arkadaşlar. Yani gerçekten Trabzon'da iyi katkı verebilecek bir oyuncu. Mendy de e, Trabzon'da çok iyi katkı veren bir oyuncu. E, bu oyuncu da Men-, Mendy gibi kendisini kanıtlayıp Avrupa'dan bir takıma gidebilir arkadaşlar. E, Trabzon bunu bu oyuncuyu alıp e, aynı Mendy gibi parlatmak istiyor. E, umarım gelir. Yani çok iyi bir oyuncu. E, bu sene Fransa ikinci ligini pek fazla izlemedim ama bu oyuncu harika bir oyuncu arkadaşlar. Trabzon'da e, Mendy'nin yerini bence kesinlikle doldurur bir Beşiktaşlı olarak. Trabzon alırsa çok başarılı bir transfer olur. E, bence de almalı zaten. Çok güzel bir oyuncu. Beğeniyorum bu oyuncuyu arkadaşlar. Yakında yani Trabzon'da oynayıp büyük takıma imzayı atacaktır. Ben de ondan istiyorum. O zaman yarınki transfer videosunda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay bay. Bay bay.